Aşağıdaki robot sistemine yüklenen yazılımdan aldığı talimata göre birim kareleri oluşturan çizgiler üzerinde hareket etmektedir. Sisteme, şimdi burada duracağız arkadaşlar. Sisteme tam kare denmiş ama burada kare değil de tam sayı kelimesi kastedilmiş. Tam kare derken yani kökün içerisi tam kare olacak, sonucu da tam sayı olacak. O yüzden burayı tam sayı olarak düzeltip yeniden okuyorum. Sisteme tam sayı olmayan bir kareköklü sayı girildiğinde yazılımın robota verdiği talimat birim cinsinden kareköklü sayının en yakın olduğu doğal sayı değeri kadar, kareköklü sayı bu doğal sayıdan büyükse sağa doğru, küçükse yukarı doğru hareket etmesi şeklindedir. Buna göre yazılıma aşağıdaki kareköklü sayılardan hangilerinin girilmesi durumunda robot başlangıç noktasından bitiş noktasına ulaşır? Şimdi bakalım, iki tane kareköklü sayı giriliyor. Dolayısıyla iki tane hareket edecek. İlk hareketine bakacağız. Öncelikle sayımız kök on beş. Kök on beş kök dokuz ile kök on altı yani dört ile üçün arasındadır. Ve kime daha yakındır? Tabii ki kök on altıya yani dörde yakındır. Şimdi diyor ki e, sayının en yakın olduğu doğal sayı değeri e, kadar diyor. Tamam. dört birim ilerleyeceğiz burada. Fakat E, kareköklü sayı yani bizim sayımız kök on beş e, bu doğal sayıdan yakın olduğu doğal sayıdan büyükse sağa doğru, küçükse yukarı doğru hareket edecekmişiz. Şimdi kök on beş kök on altıya daha yakın ve kök on altıdan küçük. Küçükse ne yapıyormuşuz? Yukarı doğru hareket ediyormuşuz. Ne kadar? dört birim. Şimdi başlangıç noktasındayız. Buradan bizim bitişe varmamız için yukarı doğru bir, iki, üç defa hareket etmemiz yeterli. Buradan dört birim hareket edersek arkadaşlar şeklin dışına çıkarız. Dolayısıyla bu olmaz. A şıkkını geçtik direkt. Dolayısıyla burada B şıkkında da kök on beş var. Bunu da geçiyorum. C ve D'ye geliyorum. Burada her ikisinde kök on yedi var. Kök on yediye bakalım. Kök on altı ile kök yirmi beşin arasında yani dört ile beşin arasında kime daha yakın? Kök on altı yani dörde yakın. Ve kök on yedi dörtten büyük arkadaşlar. Yuka, e, aşağıdaki sayı yakın ama bu sayıyı geçtiği için kök on altıyı büyük. Büyükse burada sağa doğru dört birim hareket edeceğiz. Burada sağa doğru dört birim bizim için uygun. Sağa doğru dört birim hareket edersek buraya gelmiş oluruz. Şimdi üç birim de yukarıya gitmemiz lazım. Kök ona bakalım. Kök on kök dokuz ile kök on altı yani üç ile dört arasında. Kime daha yakın? Kök dokuza yani üçe daha yakın. Ve kök on, kök dokuzdan üçten büyük olduğu için yine aynı şekilde bu sağa doğru üç birim gitmemiz lazım. Ama bizim yukarıya üç birim gitmemiz gerekiyor. Sürekli sağa doğru gitmek olmaz. Bunu da geçtik. Cevap ortaya çıktı. Zaten kök on yediyi incelemiştik. dört birim sağı kastediyordu. Kök on sekize bakarsanız kök on altı ile kök e, pardon Kök dört ile kök dokuz arasında, yani iki ile üç arasında. Kök sekiz kök dokuza çok yakın. Yani üçe daha yakın. Ve kök sekiz bu sayıdan küçük olduğu için şimdi artık yukarıya doğru üç birim gitmiş oluyoruz.